Bugün motorumda yaşadığım vites göstergesinde bulunan problemini paylaşacağım. O da şöyleydi. 6. viteste bir sıkıntı var. Vites göstergesinde 6. vitese geldiğinde sürekli yanıp sönüyordu. Ve şimdi de vites müşürünü sökeceğiz. Şu iki civatayı söküp vites müşürünü kontrol etmiş olacağız. Motorun kaçıncı viteste olduğunu gösteren bir mekanizma. Aynı zamanda bunu da az bir şey gerdireceğim. WD-40 yardımıyla temizliyoruz. Temizledikten sonra yerine takıyoruz. Civatayı sıktıktan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Şimdi test sürüşü yapıp olup olmadığını hep beraber göreceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ufak da bir yorum yaparsanız sevinirim. Takipte kalın. Hoşça kalın.